Değerli dostlarım, kadın erkek ilişkisi yalnızca cinsellikle özdeş tutulur veya maddi çıkarlarla yönlenirse bunun aşkla, kalple hiçbir ilişkisi kalmaz. Bu egodan merkezlenen bir duygu haline gelir. Cinsel birliktelikte fiziksel beğeni ve iyi bir tatmin hedef görülürse, kadın erkek ilişkisi içtenliğini ve yüceliğini kaybeder. Böyle bir hedef için evlilik gibi kutsal bir beraberliğe bence gerek yoktur. Para ile satın alarak bile ulaşılabilir. Sevgisiz süren ve ruhsal bütünlüğe ulaşamayan her cinsel beraberlik sonrasında insanlar kendilerini başladıkları andan daha yalnız ve daha doyumsuz hissederler. Ruhsal boyutu ile birlikte yaşanan cinsellik, insanı göklere yücelten, kanatlandıran bir hafiflik, coşku ve sevinç yaratır. Sevgisiz yaşanan cinsellik ise derin bir acı verir, tecavüzden farksızdır.